Selam gençler, bugün GTA 5, GTA 5 demişim. GTA San Andreas'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı like atarsanız beni çok ama çok mutlu olursunuz. Hemen başlayalım abi. Burada şey yapmak istedim. Video giriş yapmak istedim. Neyse. Şimdi S görevini yapıyoruz. Şuraya bir waypoint atmayalım abi. Zaten eve yakınız. Şuradan bir araba göndük diyelim.
I need that vehicle.
Sen deyin kanka.
Can't jack a baller, motherfucker.
Bir de motherfucker diyor ya. Sensin o.
Hey, yo, what the fuck?
Oynamayı unutmuşum ya. Bayağıdır oynamıyoruz. Güzel oldu.
Gonna make it.
Şöyle gidelim. Abi ben niye her yere çarpıyorum ya? Tamamdır abi. Şöyle gidelim. Nines and XS.
Give me 15, motherfucker.
Evet, geçiyorum hemen. Go with smoke to empty house.
What happened to the families? Where the love at?
Shit happens. Seville wrongs Temple.
Hemen gidelim abi.
Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood.
Bu arada gitmeden önce size bir şey göstereyim.
If you read the book, that get it.
Şurada arkadaşlar.
Maybe you need some relief.
Bu evin arkasında sizce ne var? Bakın. Dandan bir mezarlık. Ve şurada bir kürek var. Bu küreği aldığımızda şöyle alıyorum. Bakın. Havalı. Böyle adamların kafasına kafasına vuruyoruz. Mesela şuradaki kadın üzerinde deneyeyim.
I warn you, I don't give a fuck.
Bakın gördüğünüz gibi güzel bir şekilde vuruyoruz.
Oh, you real hard, huh?
Tekmeyi de attık. Tam oldu abi.
Shit, I'm sucking a roach.
Gidelim. Tekrardan arabaya binelim. Geri çık abi.
Yeah, but you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar Zaptiye Osmanlı serisi başlatabilirim.
Nah, driving.
Ona göre hazırlıklı olun. Hazırlıklı olun diyorum da sanki ne yapacağım ya. Bir tane video hazırlayacağım abi, bitti.
What are you doing?
What's going on here?
Abi ben ne biçim sürüyorum ya bu ayakkabı. Ayakkabı dedim ya. Arabayı. Hayır, ayakkabıyı anlarım da ayakkabı ne abi?
That's my man.
Bu arada şey söylemeyi unuttum. Egemen Yetkin ve Yusuf Duran aşağıya dedim de yorumlar kısmına
Don't shot at me. What you kids want?
Hey, Pops, hey, what's happening?
bir şey e-mailini çaksın.
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Çünkü onlara bir e-posta atacağım.
That's right. Right. Say, ain't you dead? No, Emmett, the other one, Carl.
İstemiyorsanız bırakmayın bu arada. Neyse geçiyorum. Yani zorunlu değil.
Die, little glass ball of fool.
Bolanları mı vuracağız?
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
Oğlum ne biçim oynuyorum ya? Bu ne lan? Ne oldu bana?
Shit, I'm the best there ever was.
Ne? Bir şey dedi ama okuyamadım.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Heh. Vurduk abi hepsini.
Cap your ass and your ass. You want some too? Ice cold, baby.
Burada bize silah eğitimi veriyor galiba.
I knew I was the chosen one.
Oh, man. Check out Special Agent Big Smoke.
Ama biliyorsunuz ki ben geçen bölüm adamların içinden geçmiştim. Hem de minigunla. Geber. Oğlum şu şeyi de vursana.
Oh, you're making me so proud of you.
Sen sus lan. Use manual aim the shot the car is ne? Arabaya mı binmem lazım? Bindim abi arabaya. Yok, binemiyor. Manuel shooting ne nasıl alacağız abi? Ne? Ana! Kendimiz hareket ettiriyoruz. Böyle mi olacak abi? Öyle diyorsan öyle olsun abicim. Yani bize hepsi uyar. Bizi bilirsin. Beni bilirsin. Tamamdır abi, patlattık.
Damn, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something.
Lanet olsun, sen bir öldürücüsün bebeğim dedi.
Real strength comes from within, my brother.
Ama unutma arasında dedi ve unutamadım.
Listen to the boy. Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh?
Tamamdır abi. Eğitimimizi aldık. Aha.
What's going on, man? Shit seems pretty
Hatırlarsanız Gravity zamanı bölümünde şu gravitileri gördüğümüzde üzerini engelleyeceğiz demişti bir tane abimiz.
In the ride.
Ve gravity yok abi. Neyse şunu sıkayım. Bunu sıksan da fayda eder değil mi? Yok abi, etmiyor. Gravitimiz kalmamış. Gravity dedim ya, gravity. Gravity boyası.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
Boya dedim ya.
What are you talking about?
Abi ben niye bu videoda konuşamıyorum ya?
I'm talking about the choices all men face, brother. Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
Ah, gee.
Gravity boyası. Ha?
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Lan yine olmadı.
Who, me?
Gravity dedim.
No, never.
Gravity yer çekimi demek biliyorsunuz.
What the fuck's name are you doing?
Oğlum bir çekin de süreyim lan. Abi araba yanıyor. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun Smack kanka? Smack dedim ya, Smoke. Abi ben harbiden konuşamıyorum bu videoda.
Thanks, CJ. I see you around.
Sağ ol CJ.
Later, Smoke.
Seni görüyorum belki sonra. Yani seni görüyorum dememiş olabilir.
Speak.
I thought you was representing.
Konuş.
What?
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
Already told you I am.
Well, I ain't seen your colors yet. You gotta fly the flag, man. Ain't nobody gonna respect you if you ain't representing your hood.
All right, man. My bad. I just ain't got around to it yet.
There's a bingo around the corner from the gym and gas.
Galiba bir olay olmuş arkadaşlar. Bu da bize şey söylüyor.
Go get yourself some green.
Çabuk buraya gel gibi bir şey söylüyor. Arabaya atlayalım.
Idiot!
Arkadaşlar bu arada tank getireceğim bir sonraki videoda. Siz de istediğiniz arabalar varsa yazabilirsiniz. Ama arkadaşlar Türk arabası olmasın. Yani bazılarını getiririm, bazılarını getiremem. Zaten siz yazdığınızda size derim. Yorumlara yazdığınızda derim. Bunu getirebilir miyim bilmiyorum diye. Ama ben getirebildiğimi getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen anlayın. Bingo.
Hello.
Olay olmamış abi. Sen niye hep hemen bize buraya gel diyorsun?
Changing rooms over there, sir.
Bu ne lan? Abicim bir elbise alsaydın bari. Bekle bekle bekle. Bunu şey yapabiliyor muyum abi? Oh my gosh.
The middle was green, but I ate it anyway.
Bakayım bir alayım şunu. Nasıl gözüküyorum dostum? Bence güzel gözüküyor. Alalım abi bunu.
Try on anything you want, sir.
Bir de bir tane tişört alalım ya bu. Sizce çok salak gözüküyor onunla. Şu nasıl gözüküyor abi bizde? Oo, güzel gözüktü be. Daha sizce bir havalı göstermedi mi? Bunu şey yapalım abi. Bir aklımıza koyalım.
My birthday, we shot guns and ammunition.
En son şunu demiştik değil mi? Evet. Şimdi şu green shirt'ı deneyelim. Bu da güzelmiş. Bu da bir kabadayı havası verdi. Bunu da bir geçelim abi.
I smoke 'cause it gives me peace of mind.
Bu kadarmış. Şuna bir bakalım. Bu nasılmış? Oo! Bu da güzelmiş de bu bize bir elemanmış gibi hava verdi. Böyle pizzacı elemanı gibi bir hava verdi. Şuna bir bakalım. Combat Jacket. Yani biraz Outlast'taki adama benzedi ama yine hayır. ALS tişört güzel mi abi? Bir bakayım ona. I love LS. Yok ya. Bu da olmaz. Bakalım. Air shirt, Aris t-shirt alalım bir de.
I love violence.
Bakalım. Aa bak mesela bu güzel. Sade bir havası var. Diğerine de bakalım bunun. Şuna da bir bakalım hemen. Aris t-shirt 2.
Weed, money, same difference.
Bu da güzel ama diğeri daha güzel geldi bana. Bu arada arkadaşlar siz de istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Kıyafet varsa onları da alırız. Ben Eris tişört alıyorum abi. Tamamdır.
Thank you, sir.
Aldık abi bunu da.
I shouldn't have eaten that taco.
Şimdi abi bir tane gözlük alalım abi. Bu ne lan? Oo! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu düşündüğüm şey mi? Harbiden de düşündüğüm şey ya. Dur dur, bunun diğer renkleri de var mı? Bakalım bir.
Now when I
Aha varmış. Kırmızısı, mavisi, yeşili ve siyahı varmış.
I don't think that was
Yeşile bir bakalım abi. Yeşil GTA 5'te bir tane görev vardı ya. Orada bir tane köpek yedirmiştik, Çap. Heh, Çap da evet onun adı. Orada taktığımız maskeye benziyordu ama hayır. Bu da olmaz. Bu kadar mı ya bu? Neyse ben siyahını alıyorum abi bunun. Siyahını alalım abi, çıkalım daha. Daha burada işimiz yok.
Thank you, sir.
Burayı öğrendiğimiz iyi oldu. Arada geliriz, üst falan alırız.
Have a wonderful day, sir.
Ben gidiyorum ya, burası sıkıcıymış. Gidelim hemen. Gunzone.
Hey, man, what is going on, man?
Evet, Mission Possible. Güzel abi. Şimdi ne yapalım? O iki tane görev geldi. Şimdi ne yapalım abi? Ne yapsak? Görev yapmayalım. Bu kadarlık görev yeter. O zaman videoyu bitirelim abi. Zaten bayağı bir oldu. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. CJ sen de güle güle de. Güle güle. Ama nasıl bir ses ya. Yürü git. Yürü git. Gözüm görmesin seni. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.